Ya bu topuk çatlakları için pratik çözümleri neden daha fazla kişi konuşmuyor, değil mi? Hadi gelin bunu değiştirelim. Bu basit, evde hazırlayacağınız karışımla topuk çatlaklarına elveda deyin. Malzemelerimiz şunlar: bir çay kaşığı vazelin, bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı zeytinyağı ve beş altı damla limon suyu. Hepsini karıştırın. Böyle macun gibi pürüzsüz olacak. Gece yatmadan önce bu karışımı topuklarınıza güzelce sürün. Daha da iyi sonuç almak isterseniz üzerine çorap giyin ve bırakın sabaha kadar bütün gece etkisini göstersin. Bunu sadece üç gece tekrarlayın. Farkı hemen göreceksiniz. Yumuşacık, pürüzsüz topuklara kavuşmak işte bu kadar kolay. Sadece birkaç gece. Mutlaka deneyin ve sonuçları bizimle yorumlarda paylaşın, olur mu? Şimdiden keyifli bakımlar.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.